Ve e, oyunlar da çok kötüydü açıkça söylemek gerekirse. E, onun dışında Trabzon halkıyla çok güzel şeyler yaşadık. Mesela Trabzon'a iner inmez ben de Karadenizliyim, Sinopluyum asıl. Biraz Karadeniz yöresel yemeklerine falan da düşkünlüğüm vardır. Şimdi ağır geliyor yaştan dolayı belki ama. Bir genç bir çocuk hemen abi hoş geldiniz falan dedi. Şehirde karşılaştığımız bir esnaftan bir çocuk. Dedim ki kardeş bak böyle işte e, size özgü, Trabzon'a özgü işte mıhlamadır, gayganadır neyse onların olduğu, onların yapıldığı bir dükkan var mı? Bir Trabzon usulü kahvaltı yapmak istiyorum dedim. Doğru ya Celdum da dedi. En iyisini benim anam yapar, yürü dedi. Şimdi bizim insanımız böyle. Böyle bir güzelliği var. Ama bazen öyle enteresan şeyler de yaşıyorsun ki bunlar mizah duygusundan mı yoksa hakikaten o anlık bir dalgınlıktan mı? Mesela işte arkadaşlarımın anlattığı bir parkat, pankart var. İşte Dadaş Büfe Trabzonspor'a başarılar diler Adanalı Cemal diye bir pankart var. Herkes var içinde. Ya da işte e, devlet tiyatrosuna kardeşim onların ekip ilk devlet tiyatrosuyla Trabzon'a gittiklerinde o zaman böyle cep telefonları yoktu. Kontürlü, ankesörlü telefonlar kullanılıyordu. Gidiyorlar çocuğa diyorlar ki jeton ne kadar? Çocuk bozuluyor. Ya kardeş söylesene jeton ne kadar? La kocaman adamsın bilmiyor musun jeton ne kadar diyor. E bilmiyorum diyor. Aa bu kadar da. Şimdi böyle enteresanlıklar da yaşanıyor. Ama bir taraftan da o misafirperverlik işte. Beni bir yerde yemek yemeye mesela hani mümkünse ayağın yere değmiyor. Yani mümkünse sandalyeyle taşımak istiyorlar. Böyle bir sevgi, böyle bir güzellik var. Ve tesadüf benim de gittiğim gün bir Mayıs günü. İner inmez kendimi kortejin içinde buldum. Herkes beni bir Mayıs'a gelmiş zannetti. Hiçbir sakıncası yok benim için tabii. Fakat kenardan mesela bir takım bağnazların da korteje küfür ettiğini gördüm. Bu da çok enteresan. Ve o küfür edenler de muhtemelen işçi kesiminden insanlar. Yani kendi bayramının farkında olmayan insanlar. Ee, o da bir çelişki tabii ki. Ama işte e, bir iki tane orada yuvalanmış tarikatın ya da işte e, derin devlet desteğiyle mi beslenmiş diyelim güçlerin yaptığı bir iki tane olayın hakikaten Trabzon'a mal edilme, mal edilemeyeceğini Trabzon'a gittiğinizde görüyorsunuz. Hani bu nasıl fanatik seyircinin otuz kişinin çıkıp bir eylem yapması gibi bir şey. Ee, işte linçlere kadar giden olaylar. Ya biz enteresan bir ülkeyiz. Biz acılı insanları döv- dövecek kadar enteresan bir ülkeyiz. İşte cumartesi anneleri, ya çocuğu kayıp, çocuğu gözaltında, çocuğundan haber alamıyor, çocuğu ölmüş, bir acısı var insanın. Acıya saygıyı bile unutturacak kadar bu nefreti ne besler? Ne besler? Yani bu çok tehlikeli bir yer. O anlamda diyorum ki ben dünyanın her yerinde, her şekilde milliyetçiliğe karşıyım. Her şekilde. Yani dünyaya bakışımız emek sermaye çelişkisinden çıkmadığı sürece işte e, Güneydoğu probleminde de aynı şeyi yaşarız. Orada da Kürt milliyetçileri türetiriz ki Türk milliyetçisi kadar o da tehlikelidir bence. Milliyetçilik her yerde tehlikelidir. E, bu uyuzu kaşıyanlar da tabii ki siyasilerimiz her zaman olduğu gibi işte e, oradan rant sağlamaya çalışmak.
Bunların da bedellerini bu ülke ödüyor zaten maalesef.
Son Kişot devam ediyor mu? Biraz Son Kişot'tan bahsedelim.
Son Kişot,
Nasıl bir oyun?
Son Kişot devam ediyor. Son Kişot muhalif bir oyun. Benim sustuklarımı biriktirdim diye yazdığım bir oyunum vardı. Tek kişilik stand-up da denilebilir aslında ama ee, tam bir tiyatro değil. Yani seyirci hiçbir zaman bu anlamda kandıramam. Çünkü tiyatronun bir takım şeyleri var. Tek e, tiyatro olan tarafı tekstin birbirinin içine geçerek kendi içinde bir mantık, mantığı, bir kurgusu olması. Bu bir tiyatro metni olabilir. Ama e, gerek sahne, gerek ışıklandırma, gerek ya her yerde oynanabilecek bir oyun olmasından dolayı tiyatro değil diyorum. Yoksa tiyatro tabii ki, metin tiyatro. Sustuklarımı biriktirdiğimi yazdım. Önce onu oynadım üç sene kadar. Sonra o beni e, kesmedi. Biraz daha geliştireyim dedim. Çünkü konu çok dişi bir konuydu. Samimiyet ve samimiyetsizlik üzerine hikayeler anlatıyordum. E, onun daha modernize edilmiş, yeni hikayeler eklenmiş şekli Son Kişot. Neden Son Kişot? Ee, Don Kişot kalmadığı için Son Kişot olmak gerekiyor diye düşündüğüm için adını Son Kişot koyduk. Bir de sonradan öğrendim bunu. Son Kişot diye bir şiir dergisi çıkmış ve çok kısa bir süre e, yayınlanmış. E, ve onu çıkaran arkadaşımız maalesef ölmüş. E, hem de onun adını yaşatmak adına da iyi oldu diye düşünüyorum. E, samimiyetten dem vuran bir oyun. Yani bir de son finalde de tabii ne bizi samimiyetsizleştirdi, niye bu hale geldik? Hani e, orada da şöyle bir saptama var kendi adıma. E, çocukluğumda mahallede inanılmaz bir dayanışma vardı mesela. İşte benim sorunum değil diye bir söz yoktu Türkçe'de. Yani ayıptı bir de. Yani ben sana sen bir derdini anlaşırsın, benim sorunum değil diyeceğim. Çok ayıptı. Bu Amerikan dizileriyle girdi. Yani aslında o çok küçümsenen, hep e, görmezden gelinen kültür emperyalizmi var ya, onun bir parçası bence. İnsanlar benim sorunum demeye, değil demeye, demeye başladı ve şöyle bir şey vardı. Apartmanda bir kadın börek pişirdiği zaman bütün komşulara dağıtırdı. Çünkü pişerken kokan her şey komşu hakkıydı. Hamile vardır, canı çeken olur bilmem ne. Ama artık börek dağıtmak onun sorunu değil. O hale geldi ülke.
Sizin bir de e, Oyuna Gelmeyin, Oyuna Gelin isimli bir oyununuz vardı.
Hı.
Kemal Uluçay'la birlikte.
Kemal Kuruçay'la birlikte, evet.
Kuruçay pardon.
Evet.
E, o oyun ne aşamada devam ediyor mu?
Çok aralıklı olarak devam ediyor. İşte zaman zaman organizasyon problemleri yaşıyoruz. Ee, aslında şey, e, şuradan yola çıktık. Bir kabare geleneği vardı Türkiye'de. Yani e, Haldun Taner'le başlayan, deve kuşuyla ivme kazanan, e, zaten Haldun Taner de Deve Kuşu Kabare'nin kurucularındandır. Ve Haldun Taner'in yazdığı metinlerle sonra işte Kandemir Konuk'un yazdığı metinlerle devam eden bir geleneksel tiyatromuzun, e, daha doğrusu geleneksel tiyatromuzla epik tiyatronun buluşma noktası bir şeydi o kabareler. E, Güzel bir gelenek. Çünkü e, kabarenin bir e, muhalif duruşu vardır her zaman. Her zaman bir muhalif duruşu vardır ve bu muhalefet mizahla yapılır. Oradan yola çıkarak yaptık. E, fena da olmadı aslında. Yani e, bir tiyatrocu gözüyle baktığımda beni rahatsız eden şeyler var ama e, seyircinin rahatsız olacağı şeyler değil bunlar. Hani biz hep en iyisini, en mükemmelini yapmak için sıkıntımız oradan geliyor. Ee, onun dışında zaman zaman benim ısrarlarımla oyuna ara verdik. Bir takım şeyler, düzeltmeler, değiştirmeler yapmak için. Ama zaman zaman oynuyoruz.